Dilden dile yapılan aktarımlar. Avrupa'da yaşayan Türklerin Türkçe konuşurken dilden dile, yani Almancadan Türkçe'ye yaptıkları dilsel aktarımlar veya bir dilde konuşurken diğer bir dilden kelime veya cümle alarak konuşmaları, yani düzenek değiştirmeleri önemli ve dikkati çeken dilsel olgulardır. İki veya daha fazla dil konuşabilenlerin bir dildeki bir dilsel birimi diğer dile aktararak konuşması nedeniyle ortaya çıkan bu durum, özellikle iki dilli ortamlarda yetişen çocuklarda ve iki dile yeterince hakim olamayan yetişkinlerde sıklıkla gözlemlenmekte, ailelerde çocuklarının dil gelişimi sırasında bir sorun olup olmadığı konusunda endişelere neden olabilmektedir. Bu makalemizde yapılan dilsel aktarımların hangi boyutlarda ve ne şekilde gerçekleştirildiği üzerine kısa bilgi notlarına yer vereceğiz. 1. Kelime düzeyinde yapılan aktarımlar. Doğrudan kelime alıntıları. Ağırlıklı olarak dil öğrenme sürecinde kaynak dilden erek dile veya erek dilden kaynak dile aktarım yapılır. Almanca kelimelerin Türkçe'ye aktarılması sık karşılaşılan bir durumdur. Özellikle gündelik yaşamda kullanılan nesneler, kavramlar ve fiiller Almanca olarak Türkçe cümle içinde kullanılır. Örneğin, ben bugün termin aldım gibi cümlelerde termin kelimesi Almanca bir kelime olmasına rağmen Türkçe cümle içinde kullanılmış, Türkçe'ye uyarlanmıştır. Bu anlık gelişen bir durumdur ve konuşan kişi o an kullanması gereken kelimeyi zihninde bulamamışsa yerine diğer dilden aktarım yaparak oluşan iletişim boşluğunu doldurmuştur. Bu durum zamanla geçer. Üzerinde durmaya, düzeltmeye çalışmak çok gerekmez. Kimi yetişkinlerde ise kendini karşı tarafa kabul ettirme düşüncesiyle kasıtlı olarak yabancı dilden bir dilsel birimin aktarılması söz konusu olabilir. Bu da kişinin entelektüel gelişimi, sosyokültürel çevresi gibi etmenlerle ilgilidir. Türkçeleştirilmiş Almanca kelimeler. Almanca kelimelerin Türkçe ekler alarak kullanılması da yaygındır. Örneğin Verabredung, yani randevu kelimesi Türkçe'ye verabretmek şeklinde Almanca kök ve Türkçe eklerle harmanlanarak uyarlanabilir. 2. Dil bilgisel yapı düzeyinde yapılan aktarımlar. Almanca dil bilgisi yapılarının Türkçe'ye uyarlanması. Türkçe olmayan bazı Almanca yapılar Türkçe cümle yapısına uyarlanabilir. Örneğin Türkçe kurallı cümlelerde fiiller cümlenin sonunda yer alır. Bu yapı bazen ben dünkü raporu tamamlayamadım çünkü çok meşguldüm, oldum gibi yanlış yapıda söz dizimiyle kullanılabilir. Burada Almancadaki yan cümledeki çekimli fiilin cümlenin sonuna atılmış olmasından etkilenme durumu olabilir. Benzer durum Türkçe yapıların Almanca'ya aktarımı şeklinde de gözlenebilir. Dilsel kalıplar ve ifadeler. Almancadaki belirli kalıplar Türkçe'ye birebir çeviri yapılarak kullanılabilir. Örneğin Almancadaki Hast du Lust ins Kino zu gehen cümlesinin Türkçe'ye sinemaya gitmeye isteğin var mı şeklinde doğrudan Almanca yapıyı koruyarak çevrilmesi gibi. Cümlenin Türkçe karşılığı sinemaya gitmek ister misin olmalıdır. 3. Düzenek değiştirme. Dil arası geçişler. Yukarıda da değinildiği üzere sözlü veya yazılı iletişim sırasında bireyler bir cümle veya konuşma sırasında birden fazla dil değiştirirler. Bu hem Almanca hem de Türkçeyi etkin kullananlar arasında sıklıkla görülür. Örneğin ben markete gittim, aber ich habe das nicht gefunden şeklinde bir cümle içinde iki dil birlikte kullanılabilir. İletişim kolaylığı. Düzenek değiştirme genellikle konuşmanın akıcılığını sağlamak ya da karşı tarafın daha iyi anlamasını sağlamak amacıyla da yapılabilir. Almanca'da daha kolay ifade edilen ya da Türkçe'de karşılığı olmayan kimi kavramlar için Almanca kelimeler ve yapılar tercih edilebilir. Bu dil olayı dil bilimde diller arası ödünçleme olarak da tanımlanabilir. 4. Almanca ve Türkçe arasında anlam kaymaları. Farklı anlam aktarımı. Almanca kelimeler Türkçe'de farklı anlamlar kazandırılarak kullanılabilir. Bu durum kelimelerin Türkçe anlamlarının yanlış anlaşılmasına veya karışmasına neden olabilir. Örneğin Almanca Termin kelimesi Türkçe'de yalnızca tıbbi veya resmi randevular için değil, genel bir buluşma anlamında da kullanılabilir. 5. Türkçedeki Almanca sözcükler ve jargon. Mesleki jargon ve Almanca terimler özellikle iş ortamlarında kullanılan teknik terimler ve mesleki jargondan Almancadan doğrudan doğruya Türkçe'ye geçer. Örneğin bilgisayarımı update etmem lazım gibi ifadelerde Almanca ya da İngilizce kökenli kelimeler Türkçe ile karışarak kullanılır. Gençler arasındaki yaygınlık. Gençler arasında dil karışımı ve düzenek değiştirme daha yaygın olabilir. Hem Almanca hem de Türkçe dillerine hakim olan gençler bazen her iki dilin en kolay yönlerini kullanarak hibrit bir dil geliştirebilirler. 6. Düzenek değiştirmenin dil öğrenmeye etkileri. Dil karışımının olumsuz etkileri. Almanca ve Türkçe arasında yoğun dilsel aktarım ve düzenek değiştirme, çocukların her iki dili tam olarak öğrenmelerini zorlaştırabilir. İki dil arasındaki sınırların bulanıklaşması her iki dilde de dil bilgisi, sözcük bilgisi ve yapıların eksik öğrenilmesine yol açabilir. Türkçe dil gelişimi üzerindeki etkiler. Özellikle Avrupa'da büyüyen Türk çocuklarında Almanca baskın dil haline gelirken Türkçenin gelişimi geri planda kalabilir. Bu durum Türkçe'de dil bilgisel hatalar yapmalarına, kelime hazinelerinin daralmasına ve Türkçe ifade yetilerinin zayıflamasına yol açabilir. Bilişsel esneklik ve dil öğrenmeye katkıları. Öte yandan düzenek değiştirme ve çok dillilik, bilişsel esneklik ve dil öğrenme kabiliyetini artırabilir. İki dil arasında geçiş yapabilme yeteneği çocukların dil öğrenme süreçlerini hızlandırabilir ve problem çözme yetilerini geliştirebilir. Bu durum her iki dilde de güçlü bir altyapı sağlandığında faydalı olabilir. 7. Kültürel kimlik ve dil kullanımı. Kültürel kimlik üzerinde etkiler. Almanca ile Türkçe arasında yapılan düzenek değiştirmeleri bu bireylerin hem Almanya'daki kültüre hem de Türk kültürüne olan bağlılıklarının bir yansıması olabilir. Dil karışımı çift kültürlü kimliklerin doğal bir parçası olarak kabul edilebilir ve bu da çocukların sosyal entegrasyonuna katkıda bulunabilir. Sonuç olarak Almancadan Türkçe'ye yapılan dilsel aktarımlar ve düzenek değiştirmeleri hem dil öğrenimine engel oluşturabilen hem de bilişsel esnekliği artırabilen bir süreçtir. Bu durumun dil öğrenimine olumsuz etkileri değil, dil gelişimi süreçlerine olumlu etkileri olduğundan dahi söz edilebilir. Çocuklar ileriki yaşlarda her iki dile de yeterince hakim olduklarında bu davranışı bırakacaktır. Bununla birlikte sürecin takip edilmesinde kasıtlı veya alışkanlığa dönük kullanımların önüne geçilmesinde yarar görülmektedir. Unutulmamalıdır ki dilsel aktarım ve düzenek değiştirme, doğru yönlendirme ve destekle çocukların hem dilsel hem de kültürel kimliklerinin gelişimini destekleyebilir.